İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine güncel bir ilan var arkadaşlar. Bunu hemen sizlerle detaylarını paylaşacağım. Belediyeye daimi çok fazla sayıda mülakatsız personel alımı yapılacaktır. Şartları da uygun arkadaşlar. Birlikte inceleyeceğiz şimdi. Evet, hangi belediye? Alanya Belediyesi arkadaşlar. Daimi çok sayıda mülakatsız personel alımı yapılacakmış. Arkadaşlar alımlar çok farklı kulvarlarda, yani pek çok alanda alım yapılacak. Destek personeli, güvenlik görevlisi, mühendis gibi farklı alanlarda alım yapılıyor arkadaşlar. O yüzden videonun sonuna kadar beni dinleyin. Bir iki tane alımı duyup bunlar beni ilgilendirmiyor şeklinde düşünmeyin. Evet, işte kadrolar diyor. 2020 KPSS B grubu sınav sonuç belgesi başvuru formu. Evet arkadaşlar, bunlar istenilenler fotoğraflı ve ıslak imzalı üniversite web sayfasından temin edilebilecektir. Diploma veya mezuniyet belgesi aslı veya noter onaylı olmak üzere. Nüfus cüzdanı fotokopisi, fotoğraf isteniyor. 2 adet son 6 ay içinde çekilmiş olması gerekiyor. Askerlik durum belgesi tabii ki bu erkek adaylar için arkadaşlar. Sorgulama kodu net ve okunur olan E-Devlet üzerinden alınan belge kabul edilecekmiş. Barkodlu SGK tescil ve hizmet dökümü, iş yeri ünvan listesi. Evet, deneyim istenen pozisyonlar için mezuniyetinden sonra çalıştığına dair belge. Bakın her şart hepsi için geçerli değil arkadaşlar. Bu bana uymuyor şeklinde videoyu kapatmayın. Sonuna kadar dinleyin. Evet, çalışılan kurumun antetli kağıdına kaşeli, ıslak imzalı ve çalıştığı ünvan belirtilmelidir demiş. Barkodlu SGK tescil ve hizmet dökümündeki meslek kodu ile çalışma belgesindeki meslek kodları aynı olmalıdır demiş. Evet, adli sicil kaydı isteniyor arkadaşlar. Başvurulacak ünvandaki aranan nitelikler bölümündeki belgeler. Evet, başvuru şartlarına bakalım hemen. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 40. maddesindeki yaş şartlarını taşımak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, resmi gazeteye yayımlanan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanunu gereğince arşiv araştırmasının güvenlik soruşturmasının olumlu sonuçlanması, yapılacak görev gereği kampüs dışında mesai saatleri dışında ve hafta sonları çalışmaya herhangi bir engelinin olmaması. Evet, başvuracak adaylar da yukarıda belirtilen özel şartlar ile 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirlenen genel şartlar aranacak arkadaşlar. Yine erkek adaylar için diyor askerlikle ilişiği olmaz. Bu zaten arkadaşlar çoğu iş yeri bu şartı arıyor, yani erkek adayların askerlikle ilişiğinin olmaması gerekiyor. Evet, bakıyoruz şimdi başvuru başlayış tarihi şu anda başlamış durumda. 29 Temmuz başlayış tarihi, bitiş tarihi önemli arkadaşlar, 12 Ağustos. 12 Ağustos'a kadar başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi aranan nitelikler ve görev tanımlarına bakalım. Bir tane mühendis alımı var arkadaşlar. 2020 KPSS P3 puanı istiyor. Bunun için hangi bölümlerden mezun olma şartı arıyor? Yükseköğretim kurumlarının bilgisayar mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisi veya elektronik ve haberleşme mühendisi lisans programlarının birinden mezun olma şartı arıyor.
Belgelendirme kaydıyla lisans mezuniyetinden sonra Net, ASP.NET, MVC, JavaScript, Ajax, HTML5, CSS, bunlar sanırım arkadaşlar bu alanda deneyim istiyor. Evet. 2020 yılı KPSS kamu personeli seçme sınavından en az 60 puan almış olma şartı var. Üniversitemiz farklı birimlerinde ihtiyaca binaen demiş görevlendirilecektir. Şimdi bakalım bir tekniker için alım şartlarını birlikte inceliyoruz. KPSS P93 istemiş arkadaşlar. Yükseköğretim kurumlarının bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojisi, internet ve ağ teknolojileri veya web tasarımı ve kodlama ön lisans programlarının birinden mezun olmak. Demek ki bu alınacak arkadaş nerede çalıştıracak? Belediyenin teknoloji bilgisayarla ilgili bir bölümünde çalışılacak arkadaşlar. Bu bir teknisyen için söylüyorum. Belgelendirme kaydıyla ön lisans mezuniyetinden sonra bilgisayar bakım onarım, elektronik güvenlik sistemleri, zayıf akım altyapı kablolama sistemlerinde deneyim arıyor yine arkadaşlar. 2 yıl deneyim arıyor. Devam ediyorum. 2020 yılı KPSS sınavından en az 60 puan almış olma şartı var arkadaşlar. Mühendis arkadaşlar için 60 puan çok da bir şey değil. Bunu çoğunluk alabiliyor zaten. Üniversitemiz farklı birimlerinde ihtiyaca binaen görevlendirecektir demiş. Diğer bir tekniker alımı için bakıyoruz. Şimdi 2020 KPSS P93 puanı istiyor arkadaşlar. Bunun için hangi bölümden mezun olma şartı var bakalım. Grafik tasarımı ön lisans programından mezun olma şartı varmış. Belgelendirme kaydıyla ön lisans mezuniyetinden sonra da yine Photoshop gibi alanların en az birinde en az 5 yıl deneyim. Evet, demek ki deneyimli birine ihtiyacı var belediyenin bu konuda. Evet, belgelendirme kaydıyla ön lisans mezuniyetinden sonra 3 boyutlu tasarım, Acrobat Pro, After Effects alanlarının en az ikisinde 1 yıl deneyime sahip olma şartı var. 2020 yılı KPSS sınavından da 60 puan almış olması gerekiyormuş. Evet, yine bu üniversitenin farklı birimine ihtiyacı binaen görevlendirilecektir demiş. Yine bir teknisyen alımı var arkadaşlar. 2020 KPSS P94 Orta öğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi alanından mezun olma şartı var arkadaşlar. Yani demek ki bunun için lisans ya da ön lisans şartı yok. Belgelendirme kaydıyla ortaöğretim mezuniyetinden sonra elektrik, elektronik, güvenlik sistemleri, bilgisayar tamir ve bakımı gibi konularda en az üçünde demiş, en az 2 yıl deneyime sahip olma şartı aramış bu bölüm içinde. Yine KPSS sınavından da 60 puan alma şartı var demiş. İki tane de teknisyen alımı var. Şimdi buna bakıyoruz şartlarına.
2020 KPSS P94 arıyor arkadaşlar. Yine orta öğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi alanından mezun olma, yani lise mezuniyeti, meslek lisesi mezunları bu işe başvurabilirler arkadaşlar. Belgelendirme kaydıyla demiş, orta öğretim mezuniyetinden sonra elektrik alanında en az 5 yıl deneyim aramış. Bunun dışında 2020 yılı kamu personel seçme sınavında en az 60 puan almış olma şartı var arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Şimdi sağlık teknikeri alınacak bir tane. Bunun için de <clears throat> KPSS P93 istemiş. Yükseköğretim kurumlarının tıbbi laboratuvar teknikleri ön lisans programından mezun olma şartı istemiş. Belgelendirme kaydıyla ön lisans mezuniyetinden sonra sağlık alanında 5 yıl deneyim istemiş arkadaşlar. Evet, çok da bir deneyim bence belediye alımı için ama yapacak bir şey yok. 2020 yılı KPSS sınavından da 60 puan alma şartı var. Evet, devam ediyorum. Ne dedik? Diğer sağlık personeli. Bakalım. KPSS P93. Bir kişi alınacak bunu alana da. KPSS P93 Yükseköğretim Kurumlarının diş protez teknolojisi ön lisans programından mezun olma şartı var. 2020 yılı KPSS sınavından en az 60 puan almış olmak ve üniversitenin farklı birimlerinde ihtiyacı binaen görevlendirilecektir demiş. Bakalım, bir destek personeli alımı var arkadaşlar. 2020 KPSS P94 istemiş. Herhangi bir orta öğretim kurumundan mezun olma şartı var. İlanın son başvuru tarihi itibariyle 35, bakın ilk defa bir yaş sınırı var. 35 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Temizlik görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalık ve benzeri engellerinin bulunmaması gerekiyor. İhtiyaç olması halinde vardiyalı çalışma düzenine, genelde temizlik işçisi alımlarında arkadaşlar zaten bu vardiyalı çalışma düzenine ayak uydurabilecek ilanlar olması gerekiyor. Bu tarz şeyleri arıyorlar. Evet, 2020 KPSS sınavından en az 60 puan almış olmak, cinsiyeti kadın olarak tercih etmişler. Üniversitenin farklı birimlerinde temizlik hizmetlerinde ihtiyacı binaen görevlendirilecektir demiş. Evet, kapalı mekanların ana girişi dahil sınıflar, laboratuvarlar, salonlar ve çalışma odaları ile ortak alanları süpürmek. Bakın detay da paylaşmış ve paspas yapmak. Evet, katı atıkları ve geri dönüşüm malzemelerini düzenli olarak toplamak, pencereleri, çerçeveleri, masa, raf, aydınlatma, armatür, kalorifer, petekleri, pervaz ve benzeri yerleri nemli bezle silmek. Çok güzel de detay vermiş arkadaşlar. Yapılacak işler de belli yani. Günlük olarak tuvaletleri sabunlu ve dezenfektan bir malzemeyle yıkamak, lavaboları sıvı temizleyici malzemeyle temizlemek, ayna ve muslukları silmek, kapı pencere kenarı, kalorifer üstü ve benzeri yerlerin tozunu almak, Malzeme, demirbaş, makine, teçhizat, eşya veya yükleri taşımak, yükleme ve boşaltma işlerini yapmak, tuvaletleri temiz tutmak, kağıt havlu ve sabun eksildikçe tamamlamak ve kontrol formunu paraflamak demiş. Evet. Çevre düzenlemesi yapmak, çim biçmek, çiçek ve peyzaj bakımı, budama, sulama işlemlerini yürüterek görevlendirildikleri birimlerde yiyecek veya içecek servisi yapmak, görevlendirdikleri birimlerde birim yöneticileri tarafından verilen diğer iş ve işlemleri yürütmek. Şimdi arkadaşlar bu şekilde gözünüzü korkutmasın. Yani bu farklı farklı alanlara yerleştirilecek kişiler için söylemiş. Hepsini tek bir kişi yapmıyor yani. Evet, destek personeline bakalım. <clears throat> Erkek alınacak. 2020 KPSS P94 istemiş. Orta öğretim kurumlarının tarım alanından mezun olmak ya da ilan tarihi itibariyle herhangi bir orta öğretim kurumundan mezun olup MEB onaylı dış mekan bitkileri yetiştiricisi, bahçıvan, çiçek düzenleme, peyzaj bahçıvanlığı, park ve bahçe bitkileri yetiştiricisi ve süs bitkilerinde budama alanlarından en az 2 yıl sertifikaya sahip olma şartı var arkadaşlar. İlanın son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. İhtiyaç olması halinde vardiyalı çalışma düzenini kabul etmesi gerekiyor bu kişinin. Bahçe ve çevre düzenleme işleriyle temizlik işlerini devamlı yapmasına engel olabilecek bir hastalığının bulunmaması gerekiyor. Ve 2020 yılı KPSS sınavına en az 60 puan almış olma şartı var. Cinsiyeti erkek istiyorlar. Gerekli durumlarda üniversitenin farklı birimlerinde bahçe bakımı ve düzenlenmesine görevlendirilecek. Evet. Her türlü bahçe işlerinde çalışmak, çevre düzenlemesi yapmak, çim biçmek, çiçek peyzaj bakımı, budama ve sulama işlemlerini yürütecek. İhtiyaç duyulması halinde farklı birimlerde temizlik hizmeti işlerinde de görev yapacak. Kapalı mekanların ana girişi dahil sınıflar, laboratuvarlar, salon ve çalışma odaları ile ortak alanları süpürmek ve paspas yapmak, katı atıkları ve geri dönüşüm materyallerini düzenli olarak toplamak, pencere çerçeveleri, masaraf, aydınlatma armatürleri, kalorifer petekleri, pervaz ve benzeri yerleri nemli bezle silmek, günlük olarak tuvaletleri sabunlu ve dezenfektan bir malzemeyle yıkamak, lavaboları sıvı temizleyici malzemeyle temizlemek, ayna ve muslukları silmek, pencere kenarındaki kalorifer üstü ve benzeri yerlerin tozunu almak gibi işleri açıklamış. Yani güzel bir şey bence yapılacak işleri bu şekilde sıralaması. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Budama, sulama işlemlerini yürütmek demiş. Çevre düzenlemesi yapmak, çim biçmek gibi şeyler aranılacak bu kişide. Evet, şimdi devam ediyorum. 3 destek personeli daha alımı için şartlara bakalım. Erkek istiyor. 2020 KPSS P94'e girmiş olması gerekiyor. Orta öğretim kurumlarının tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanlarından mezun olmak veya ilan tarihi itibariyle herhangi bir orta öğretim kurumundan mezun olup soğutma ve iklimlendirme meslek alanında ustalık belgesine sahip olmak. Yani arkadaşlar ya bu meslek liselerinin ilgili bölümlerinden mezun olmuş olması gerekiyor. Eğer buradan mezun değilse de bununla ilgili bir belgesi olması gerekiyor.
İlanın son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olması, ihtiyaç olması halinde vardiyalı çalışma düzenini kabul etmesi, iklimlendirme ve soğutma ile temizlik işlerini devamlı yapmasına engel olabilecek bir hastalığın bulunmaması gerekiyor ve 60 puan şartı var KPSS'de, cinsiyeti erkek olması gerekiyor ve farklı birimlerde çalıştırılacak şeklinde söylemiş. Evet, üniversitenin tüm birimlerinin klimalarının bakım, onarım, tamirat ve otomasyon işlemlerini yürütmek, mevsimsel duruma göre doğalgaz ateşçiliği görevini yürütmek, ihtiyaç duyması halinde farklı birimlerde temizlik hizmeti işlerinde de görevlendirilecektir demiş. Evet. Tek tek bunların da ayrıntılarına inmiş arkadaşlar. Yapılacak bütün işleri tek tek, yani az önce saydıklarımın aynısı olduğu için geçiyorum ben bunu. Evet, 4 ayrı destek personeli için şartlara bakalım. Erkek şartı var. 2020 KPSS P94'e girmiş olması gerekiyor. Ortaöğretim kurumlarının yiyecek içecek hizmetleri alanından mezun olma şartı var arkadaşlar. Belgelendirme kaydıyla ortaöğretim mezuniyetinden sonra yiyecek içecek hizmetleri alanında deneyime sahip olması gerekiyor. Ve ilan tarihi itibariyle MEB onaylı temel bilgisayar okuryazarlığı veya bilgisayar işletmenliği sertifikasına sahip olması gerekiyor. Sürücü belgesi şartı istemiş arkadaşlar. E sınıfı ve en az 2 yılda deneyim istemişler şoför olarak. Evet, 60 puan şartı var KPSS. Cinsiyeti erkek olacak ve Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarafından yürütmekte olan yemekhane ve kantin hizmetleri iş ve işlemlerini yürütmek üzere görevlendirilecek. Arkadaşlar bir tane de koruma ve güvenlik görevlisi alımı var. Buna da bakalım. 2020 KPSS P93 istemiş. Orta yüksek öğretim kurumlarının herhangi bir ön lisans programından mezun olmak, ilan tarihi itibariyle özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak ve son başvuru tarihi itibariyle demiş geçerlilik süresi dolmasına en az 6 ay kalmış silahlı <clears throat> silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, çalışmaya engel durumu bulunmaması gerekiyor. Akıl hastalığının olmaması, ruhsal bozukluğu, bedensel özürlü olmaması, şaşılık, körlük gibi herhangi bir bedensel engelinin bulunmaması gerekiyor. Evet, vücutta dövmesinin olmaması gerekiyor. 35 yaşını aşmaması olması gerekiyor. 170 santimden kısa olmaması ve boy uzunluğunun da santim cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki farkın 15'ten fazla ve 15'ten az olmaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bunun da şartları vardiyalı çalışma düzenini kabul etmesi gerekiyor. 60 puan almış olması, erkek olması gerekiyor. Yine iki tane koruma ve güvenlik görevlisi alım var arkadaşlar. Bunda da hemen hemen bakıyorum. Şartlar aynı yukarıda saydıklarımla az önce bakıyorum. Evet, şartları birebir aynı olduğu için geçiyorum. 3 güvenlik, koruma ve güvenlik görevlisi için ön lisans istemiş arkadaşlar farklı olarak. Özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak. Aynı şekilde kimlik kartına sahip olması az öncekinin tamamen aynısı olduğu için geçiyorum şartları. Bunda bakın 165 santimden kısa olmama şartı var. Az önce 170'ti.
Ve 35 yaşını doldurmamış olma şansı var arkadaşlar. Vardiya çalışma düzenini kabul etmesi, 60 puan en az almış olması KPSS'den gibi şartları var arkadaşlar. Evet. Genel ve özel şartlara da kısaca bakalım. TC vatandaşı olması gerekiyor. Yaş şartlarını taşıması gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde belirlenen süreler geçmiş olsa bile herhangi bir suç işlememiş olması gerekiyor. Askerlikle ilişkisinin bulunmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, akıl hastalığı ve vücut sakatlığı gibi özü bulunmaması gerekiyor. Yani benzer şeyler arkadaşlar, yukarıdaki saydıklarımın şey olarak benzerleri. O yüzden çok detaya girmiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilanımız. Başvuru yeri ve şekli Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı, Kestel Mahallesi, Üniversite Caddesi, No 80, Alanya, Antalya arkadaşlar. Başvuru tarihi ve şekli resmi gazetede yayımlandığı tarihten itibaren 15 gündür. Az önce söylemiştim, belirtmiştim tarihini. Evet, istenen belgelerle birlikte şahsen veya kargo yolu ile yapabileceksiniz başvurunuzu arkadaşlar. Evet, sadece bir tek ünvan için başvuru yapabiliyorsunuz. Bunun dışında müracaat için istenen belgeler var. 2020 KPSS B grubu sınav sonuç belgesi, başvuru formu, diploma veya mezuniyet belgesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, fotoğraf 2 adet, askerlik durumu belgesi, barkodlu SGK tescil ve hizmet dökümü, evet, deneyim istenen pozisyonlar için çalıştığına dair belge. Bunun dışında adli sicil kaydı, başvurulacak ünvandaki aranan nitelikler bölümündeki belgeler. Evet, bunun dışında açık rıza metni istemişler. Islak imzalı olacakmış. Bunun dışında bakıyorum, aydınlatma metni demiş ve bu şekilde arkadaşlar. Üniversitemiz web Alanya Edu.tr adresinden başvuruların sona ermesinden itibaren 5 iş günü içinde ilan edilecekmiş sonuçlar arkadaşlar. İlan bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün detayları sizlerle paylaştım. Uzun bir video oldu. Umarım tek tek sonuna kadar dinlemişsinizdir ve size uygun bir pozisyon vardır ve başvurunuzu yaparsınız. Bir an önce işe yerleşmenizi diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup her gün bu tarz ilanları kaçırmamak için beni mutlaka takip edin. Hoşçakalın, görüşmek üzere.